Her bir kapışmayı yeniden oluşturduk. Ve Squid oyunlarını kazanan 45.6 milyar kazandı. Bu yüzden buradaki kapışmanın galibi 45.6 bin dolar alıyor. Bu ilk kapışma kırmızı ışık yeşil ışık. Düğmeye bastığımda tüm yer kırmızıya dönüyor ve kimse hareket edemiyor. Eğer biri 1 santimetre bile kıpırdarsa ölecek. Geri sayan 8 dakikalık bir zamanlayıcımız var. Bakalım kırmızıda yürüyen olacak mı?
Sakın yürümeyin.
Hepsi ölüyor.
Başlayın.
Aa, kırmızı ışık.
Vay be.
Aman tanrım.
Bu heyecan verici.
7,5 dakikamız var. Bekleyeceğim. İçinizden biri elenene kadar değiştirmeyeceğim.
Elenmek istemiyorum.
Nasılsın Carl?
Titriyorum.
Zamanlayıcı.
Biri elendi.
Biri elendi, biri elendi.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi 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 hadi.
Oo.
İnanmıyorum, birisi öldü.
Dream, arkandayım.
Ya yani dönülebiliyor mu?
Öğrenmek istemiyorum.
Denemeyeceğim bile.
Hadi hadi hadi. Oo!
Aa, çok hızlı oldu.
Ne oluyor böyle?
Aa, bir sürü kişi elendi. <laughs>
Adam çılgın.
Hayır.
<laughs> Jimmy dur.
Jimmy dur. Beni hareket ettirdin.
Oo, neredeyse eğleniyordum.
Bunun işe yarayacağını düşündüm. Bu iki kişi daha başlangıç çizgisinden bile ayrılmadı. Ne yapıyorsun? Sizce bu oyuncu niye başlamadı?
Jimmy 3,5 dakikamız falan kaldı.
Gitmemiz gerek, gitmemiz gerek.
Sadece 3 dakikamız var Jimmy.
Tamam, bakalım elenecek mi? Ha, hayır, tamam. Bu oyuncu bitirdi ama bitiş çizgisinde olduğu için hareket etmeye korkuyor.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
1 dakika 40 saniyemiz kaldı. Niye endişeleniyorlar ki?
Başarabileceğimi sanmıyorum.
Endişeleniyorum.
Neredeyse bitirdim.
Jimmy lütfen, fazla zamanım kalmadı.
İnanmıyorum.
<laughs>
Kazandım, yaptım. Woo!
Jimmy!
Bırak gidelim.
Başardım, başardım.
Aa, aa.
Tommy hadi başarabilirsin.
Hey, bu oyuncu bitiş çizgisinde öldü.
Geride kaldım.
Dream'in arkasındayım.
Ben de Dream'in arkasındayım. Oh.
İnanmıyorum. Çok riskliydi, riskliydi.
İlk bitiren ben miyim?
Evet, işte bu.
Tamamdır, 1 dakika kaldı.
Chris hareket bile etmiyor. <laughs>
Tamam, 20 saniye, çok yaklaştılar.
Hadi Chris.
Henüz bitmedi. Evet, evet.
Evet.
Başarabilir mi? Başarabilir mi?
Hadi koş.
Aa! 150 kişiyle başladık ve şimdi 110 kişiye düştük. Sıradaki kapışma için her oyuncu rastgele bir takıma atandı. Her takımın bir rengi ve yapması gereken şekli var. Şeklini son yapan takım elenecek.
Neden bana şemsiye geldi?
İşte bu çember bebeğim.
Kapışma başladı.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Şimdi izleyin, köprüdeki blokları kaldırabilirim.
Bekle, düşüyorlar, düşüyorlar. Hayır.
Bekle, az önce düştüm. Ne?
Evet. <laughs> Ölürseniz ama takımınız kaybetmezse bir sonraki kapışma için geri gelirsiniz.
Aa! Neden bir tek ben geçtim?
Tommy yünü al.
Hadi yünü al, yünü al, yünleri alın.
Yünleri alın.
Alabildiğiniz kadar alın.
Hepsini alın hadi.
Pekala dönelim Tommy.
Yürü Chandler yürü, yürü Chandler yürü. Evet başardım, başardım, başardım.
Tommy, Tommy indirelim şunu.
Hepsi inşa ediyor. Şeklini son kim yaparsa kaybeder.
1, 2, 3, 4.
Buraya ve sonra şuraya, tamam.
Mavi iyi mi? Göremiyorum çocuklar.
Mavi harika gidiyor. Aslında neredeyse bitirdiler.
Yünüm bitti, yünüm bitti, kalmadı.
Bu doğru değil. Ne yapıyorlar?
Nasıl yani yeşil, yeşiller çok şapşal.
Ha, başa baş gidiyor. Hadi be, sarılar iyice karıştırmaya başladı. Zaman daralıyor. Tommy kendine gel.
Bu çok zor.
Hadi yeşil, hadi yeşil. Buraya blok koyun, buraya blok koyun.
Başardık değil mi? Başardık.
Tamam, geçen ilk takım yeşil.
Evet.
Eee!
İşte böyle.
Tamam, 3 takım kaldı.
O taraf olmuş. Bu oyuncu neden şekli mahvediyor?
Tam olmamış. Kırmızı takım şimdi bitirdi. Sarı maviye karşı kim kazanacak?
Bunu kıralım. Bitirdik mi?
Olamaz, şu ortadaki yer koymayın.
Bekle, tamam. İşte bitti, tamam.
Bekle, biz yaptık.
Mavi ilkti.
Ne?
Evet, işte böyle.
Bekle Carl, sen sarı takımda mısın?
Ve Tommy.
En azından artık spoiler veremezler.
Bir sonraki oyunda halat çekme oyunu oynuyoruz. Tek bir blok sırası üzerinde duran iki takım var. Takımlar kafa kafaya mücadele etmek ve platformdan düşmekten kaçınmak zorunda. Eğer düşerseniz ama takımınız kazanırsa tekrar canlanırsınız.
Pekala Chandler, aynı takımdayız, hadi.
Hadi mavi hadi.
Kesin kazanıyoruz.
Hadi kırmızı takım.
Başlayın. Oh.
Aralarına sızın, hadi.
Şu mavili aralarına sızmış.
Devam, devam, devam.
Mavilerin sayısı çok fazla.
Ortaya diyorum, alsak mı? Bekle, yumruk atıyorlar.
Takımı bana vuruyor.
Bekle, az önce birbirlerini yumrukladılar.
Hayır düştüm.
Olamaz, olamaz. Kırmızılar geldi, kırmızı geliyor, kırmızı geliyor.
Bastırın çocuklar, hadi.
Chris yap ya da öl Chris.
Bekle, kamikaze mi yapayım, kamikaze mi yapayım?
Yap hadi, yap, yap.
Kamikaze vakti!
Ah, ah, ah.
Kamikaze vakti!
Ah, ah, <laughs> Dream. Son kısma geldik. 3 mavi 1 kırmızı var. 3'e karşı 2.
Oh, ve mavi ayakta kalıyor. Başardı.
Hayır!
Hayır, evet.
İşte böyle.
Tüm kırmızı takım oyuncuları resmen eğlenecek. Ölen mavi oyuncular bir sonraki oyunda canlanacaklar. Bir sonraki mücadelede her oyuncuya 10 yün verdim. Onları rastgele biriyle eşleştirdim. Dream hariç çünkü oyuncu yoktu.
İşte böyle.
Ve yünle istedikleri oyunu oynayabilecekler. Sapnap ve ortağı kimin bloğunu en uzağa atabileceğini denediler. Açıkça Sapnap kazandı.
Sizinle tanışmak benim için bir onurdu.
Hayır! Eğer kazanırsam ona para verebilir miyim?
Chandler tekleri ve çiftleri tahmin etme oyunu oynadı ve kazandı.
<laughs> İnanmıyorum. Kusura bakma gerçekten.
İşte elenen diğer herkes. Geriye 13 kişi kaldı. Şimdi bir sonraki oyundayız. Bu oyunda cam paneller var. Sol cam ya da sağ cam. Bir cam panelin üzerine atlamak güvenli. Diğeri ise dokunduğunuzda paramparça olup ölmenize neden oluyor. Farkı anlamanın bir yolu yok. Bir panel kırıldığında kırık kalır ve kalan oyuncular bu bilgileri kendileri için kullanabilir. Artık alfabetik olarak sıralandığınıza göre sunucu geri sayımı başlar.
Ben bittim.
Git hadi yoksa iterim.
Bekle, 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 bekle.
İnanmıyorum.
Aa!
Peki Chandler, <laughs> iyi şanslar.
Olamaz!
Selam, ben Roma'ya gitmek istiyorum.
Beyefendi, özel teklifimiz var.
Ya yok, ben almayayım.
Beyefendi, yalnız.
Pekala Dream, hadi güvenli.
Merak ediyorsanız söyleyeyim, PvP serbest.
Yaklaşmayın.
Hadi ama kesin şunu hey!
Hey, niye birbirinizi yumrukluyorsunuz?
Bana yumruk atma. Neden beni yumrukluyorsun?
Chandler 5 dakikamız var, sağ tarafa git.
Oh!
İşte bu.
Evet, evet. Chandler evet.
Biri gelsin artık şuraya.
Chand bana yumruk atma, bana yumruk atma.
Pekala pekala, atmam atmam.
4 dakika kaldı. Chandler git, insanları parasız bırakacaksın.
Oo, evet.
Woo! Ben çok iyiyim.
Chandler çok şanslısın, devam et. Hadi hadi hadi.
Çocuklar 3 dakika 40 saniyemiz var.
Ne yapıyorum ben? Ne? Hayır! Hayır!
Hayır!
Bunu neden yaptın Dream?
Dream şapşalı teki.
Pekala Chandler git.
İmkanı yok. Kanka ben çok iyiyim.
Yolu yarılamışsın.
Aa!
Aa!
Chandler bunu niye yapıyorsun? Bu imkansız.
İlerle, ilerle.
Hayır, hayır, hayır.
Aa!
<laughs> Öldüm.
Ve şansı sonunda tükendi.
Öldüm.
1 dakika 30 saniye kaldı. Hala 7 atlayış var. Gidin.
Elf devam et. Git hadi Elf. Oh!
Oh! Oh!
Hayır.
Tamam, 4 atlayış kaldı.
Hayır, solda, sola doğru.
3 atlayışı yapmak için 1 dakika 10 saniye.
Hadi arcade, hadi, hadi arcade, hadi. Olamaz.
Unutmayın, eğer karşıya geçemezseniz param bende kalacak ve hiçbir şey kazanamayacaksınız.
Neden atladı ki?
<laughs> Atlayışı kaçırdı. Aa, olamaz.
Güzel.
İki atlayış kaldı. Dört kişisiniz.
İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin.
Hayır, sen git.
Hayır, gitmiyorum, gitmeyeceğim.
Ben gitmek istemiyorum, sen git.
Bunlardan biri atlasa nasıl olur? Bir kere bile atlamadılar.
40 saniye.
Olamaz.
Aa! Bir atlayış daha, 20 saniye.